Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İslam dini kendisine düşmanlık besleyenlere üstün olmaya devam edecektir. İslam'a karşı olanlar ve onu terk edenler ise ona asla zarar veremeyeceklerdir. Kıymetli müminler, Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği en büyük nimet İslam'dır. İslam, Hazreti Adem Aleyhisselam ile başlayan, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile kemale eren Allah'ın razı olduğu tek dindir. İslam, insanlığın hidayete ve iyiliği, yeryüzünün imar ve ıslahı için gönderilen rahmet ve merhamet dinidir. Akıllara rehberlik eden, ruhlara huzur veren, kalpleri sükunete erdiren ilim, hikmet ve irfan dinidir. Yaratılışımızın gayesini öğreten, dünya ve ahiret dengesini nasıl kuracağımıza bildiren hayat dinidir. Kıymetli müminler, cahiliye döneminin bütün karanlıklarını aydınlığa çeviren İslam'dır. Diri diri toprağa gömülen kız çocukları İslam'la hayat bulmuştur. Kadınlar hak ettikleri gerçek saygınlığa İslam'la kavuşmuştur. Ezilen, hor görülen, hak ve hukuku çiğnenen mazlumlar İslam'la özgürlüklerine kavuşmuştur. İnne ekremeküm indallahi etkâküm. Allah katında en değerli olanınız ona karşı sorumluluklarını hakkıyla yerine getireninizdir ayetinde de ifade edildiği üzere üstünlüğün ırk ve cinsiyette, makam ve servette, şan ve şöhrette değil, takvada olduğunu bütün dünyaya İslam ilan etmiştir. Yalana, aldatmaya ve hileye başlamadan, bulaşmadan, fırsatçılık, stokçuluk ve kara borsacılık yapmadan, kul ve kamu hakkına riayet etmeden helal kazanç elde etmenin yollarını insanlığa İslam haber etmiştir. Anne ve babaya hürmet etmeyi, ailemize gereken ilgi ve alakayı göstermeyi, akraba ve komşularımızın haklarını gözetmeyi, iyilik ve hayırda yarışmayı bizlere İslam öğretmiştir. Değerli müminler, ne hazindir ki insani değerlerin ve ahlaki erdemlerin örselendiği, küresel kötülüklerin her geçen gün dünyayı yaşanmaz hale getirdiği dönemlerden geçiyoruz. Maalesef Müslümanlar da yaşanan bu olumsuzluklara çare üretmek yerine popüler kültürün etkisiyle kimliklerine yabancılaşıyorlar. Bütün bu sıkıntılar bizi asla umutsuzluğa düşürmemeli. Aksine İslam'ın hayat veren ilkelerini bütün insanlıkla buluşturmak için maddi ve manevi alanda daha fazla çalışmaya teşvik etmelidir. Allah'ın vaadi odur ki insana ancak çalıştığının karşılığı vardır, çalışmasının karşılığı da kendisine elbet gösterilecektir. Kıymetli müminler, İslam bizim dünümüz, bugünümüz ve yarınımızdır. İslam bizim varlık sebebimizdir. Biz onunla şeref bulur, onunla yüceliriz. O halde İslam'ı istediğimiz gibi değil, Yüce Rabbimizin emrettiği, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği gibi yaşamaya gayret gösterelim. Giyimden kuşama, yemeden içmeye, alışverişten ticarete, aile hayatından akraba ve komşuluk ilişkilerine, hasılı hayatın her anına ve her alanına İslam'ı değerleri aktaralım. İmanımız, ibadetlerimiz ve güzel ahlakımızla insanların örnek alabileceği iyi ve hayırlı bir Müslüman olmaya gayret edelim. Bize bakan İslam'ın güzelliklerini bizde görsün ve İslam'ı sevsin. İslam'ı öyle güzel ve öyle doğru yaşayalım, olduğumuz gibi görünüp göründüğümüz gibi olalım ki bizi öldürmeye gelen bizde dirilsin. Unutmayalım ki bizim vesilemizle bir insanın İslam'a muhabbet beslemesi, hidayete erip onu en güzel şekilde yaşamaya başlaması dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde bizlere bıraktığı şu vasiyeti ile tamamlıyorum. Efendimiz buyuruyor ki, size iki şey bıraktım, bunlara sarıldığınız müddetçe yolunuzu asla şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. Kıymetli müminler, bir de duyurumuz var. Namazdan sonra hizmet binası, mescit ve içerisinde Kur'an kursu bulunan inşaat için yardım toplanacaktır. Gerekli yardımlar sizlerden bekliyoruz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allah tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kurel Kur'ane festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah, bismillah, inne dîne indellâhil İslam, sadakallahul azim.